Efendim, Ramazan-ı Şerif tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'de, İstanbul'da ve Esenyurt'ta bereketiyle, huzuruyla devam ediyor. Ramazan ayı bu dönem özellikle yaz dönemine ve sıcak döneme denk gelmesi nedeniyle vatandaşlar zaman zaman oruçlarını tutarken zorlandılar. Ancak vatandaşlar oruçlarını daha rahat ve huzurlu tutabilmeleri için şimdi biz bugün Esenyurt'ta Şehitler Parkı'nda diyetisyen Sayın Dilay Daraoğlu ile konuşacağız. Nasıl daha sağlıklı oruçlarımızı tutabiliriz? İftarda neler yapmalıyız? Sahurda neler yapmalıyız? Tüm bu detayları şimdi Özel Esencan Hastanesi diyetisyeni Dilay Daraoğlu hanımefendi ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Efendim Ramazan ayı bu dönem sıcaklara denk geldi. Yaz mevsime denk geldi. Vatandaşlar 20. gününe geldik aslında Ramazan ayının ama ne yapmaları lazım? Nasıl davranmaları lazım? Bize kısaca özetleyebilir misiniz efendim?
Tabii. Bu sene gördüğümüz gibi 16-17 saatlik bir açlıkla oruç tutuyoruz. Zor bir süre. Havalar sıcak olmaya başladı. Bu dönemde biliyoruz ki sahur ve iftar bizim için önemli besleneceğimiz iki nokta, iki öğün. Biraz sahur ve iftar öğünlerinden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Biliyoruz ki sahurda günün yani gece saati olduğu için 2 ve 3 bizim için geç bir saat ve metabolizmanın çok hızlı olduğu bir saat değil. Bu yüzden sahurda mümkün olduğunca kahvaltılık tüketmekte fayda var. Bu ekmek, peynir, yumurta, yeşillik, söğüş, domates, salatalık, biber çok güzel bir öğün olabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii ki kişinin kilosuna ya da alacağı kaloriye göre öğüne yoğurt eklenebilir, meyve eklenebilir. Bu şekilde daha bir kahvaltıya yakın bir öğün tercih etmemizde fayda var.
Peki nasıl serinlemeliyiz? Sıcak aylarda, sıcak dönemlerdeyiz. Gün içinde çalışan insanlar var.
Evet.
Nasıl bir serinleme yöntemi uygulayabilmeliyiz yani?
Evet. Şöyle su içemiyoruz tabii ki.
Evet.
Genelde güneş altında kalmamaya dikkat etmekte tabii ki fayda var. Fiziksel aktivitemizi iftardan sonraya bırakmakta fayda var. Park gibi yerlere ya da çocuklarımızı oynatmak için çıkacağımız yerlere biraz daha serin saatlerde çıkmakta yine fayda var. Ama yani bunun önüne tabii ki geçemeyeceğiz. Ne kadar bunu konuşsak da yine mümkün olmayacaktır diye düşünüyorum.
Zaten Ramazan oruç bir sabırdır, değil mi? Sabırlı olmakla.
Tabii ki bir sabırdır. Bunun için de belki evde geçirilen vakti arttırmak, yine bunun için de bir sabır <laughs> göstermekte fayda olabilir.
Peki. Şimdi uzun bir saatten sonra iftara gidiyoruz ve iftarımızı açacağız.
Evet.
Biraz sonra da iftar saati gelecek. Biz de gideceğiz, iftarımızı açacağız.
Evet.
Doğal olarak tabii 17 saatten sonra hemen neyle başlamalıyız? Çorbayla mı başlayalım? Zeytinle mi başlayalım?
Evet.
Ve ne kadar tüketelim?
Tamam. Öncelikle bence sıvı başlamakta fayda var. Uzun süreli bir açlık var dediğiniz gibi. Sıvı olarak bir bardak su alınabilir. Arkasından bir kase çorba alınabilir. Zeytin, hurma tercih edilebilir. Ramazan'da en çok istenilen, aranan, beklenen şey hurma.
Hı hı.
Bunun dışında bundan şöyle bir yarım saat sonra yemeğe geçmekte fayda var. Hemen arkasından yemek önermiyorum. Öncelikle çorba ya da sıvı tüketmek, arkasından bir yarım saat ya da bir 20 dakika geçmesinde fayda var. Yemeği de sebze yemeği olabilir, et yemeği olabilir. Aslında kişinin istediği her türlü yemek olabilir. Miktarına dikkat ederek tabii ki. Bu da tabii kiloya göre, kişinin alacağı kaloriye göre ayarlanabilecektir. Ramazan'da en çok biliyorsunuz ki pide aranılan şey.
Evet.
Yine pide tercihi sıkıntı olmayacaktır ancak sahurda tam buğday ekmek tercih edilir. İftarda pide tercih edilebilir. Bu sağlıklı olacaktır.
Evet. Peki yine bizim milli içeceğimiz çay ve kahvelerimiz var.
Evet.
İftardan hemen sonra hemen çay içiyoruz. Hemen kahve içiyoruz.
Evet.
Kimi sağlıkçılar uygun görmüyor ama kimileri de uygun görüyor.
Hı hı.
Siz ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
Çay tüketiminde ben de sınırlama koyuyorum. Günde 3 fincan tüketimde yine sıkıntı olmuyor ama 3'ten fazla tüketime ben de sınır koymaktayım. Ancak Ramazan'da çay kahve tüketimini şöyle anlatabiliriz. Biliyoruz ki çay kahve tüketimi ilerleyen saatlerde idrar atımını hızlandıracaktır. Daha çok idrar çıkışına sebep olacaktır ve vücutta su tutulumunu engelleyecektir.
Hı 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 hı.
Bu yüzden mümkün olduğunca çay kahve tüketimini minimumda tutmakta fayda var.
Hemen içmemek lazım. Biraz beklemek lazım mı diyorsunuz yani?
Hemen içmek problem olmayacaktır. Ancak dediğim gibi miktarına dikkat etmek daha önemlidir.
Evet. Peki yine oruçluyken özellikle vatandaşların sorduğu sorulardan bir tanesi de şu. Yani spor yapmak istiyorum.
Evet.
Acaba ben oruç tutarken spor yapabilir miyim?
Hı hı.
Bir sıkıntı olur mu?
Evet. Sormasalar da en çok önerdiğim şey aslında fiziksel aktivite. Genelde en çok unutulan şey fiziksel aktivite.
Hı hı hı.
Oruç tutuluyor ve oruç süresi sonucunda yani 16-17 saatlik bir süre sonunda kişi yemekten sonra bir dinlenme haline geçmek istiyor. Ama biz bunu önermiyoruz.
10 dakika.
Dinlenme haline geçmek yerine şöyle bir yemekten 1 saat ya da 2 saat sonra bir yürüyüşe çıkılabilir.
Hı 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 hı.
Normal tempoda ya da ev içerisinde dışarı çıkmak istenilmiyorsa ev içerisinde minik egzersizler yapılabilir. Ama kesinlikle yemeğimi yedim, oturuyorum ya da artık dinlenme haline geçme olmamalı. Bu yediklerimizi hem sindirebilme açısından hem de ileriki süreçte sağlığımız açısından çok önemli bir şey fiziksel aktivite.
Örneğin sahurda Yemek yenildikten sonra işte bahsettiğiniz gibi peynir, zeytin türü şeyler yedikten sonra hemen yatmak gerekiyor mu?
Evet.
Bir de yatılmıyor zaten.
Hayır, onu da evet, kesinlikle bu önerdiğimiz bir şey değil. Bu ne iftardan sonra ne de sahurdan sonra kesinlikle şöyle bir 1 saat ya da 1,5 saat geçmesi hem fiziksel aktivite için hem de yatma saati için çok önemli. Çünkü dinlenme haline girdiğinizde uzanma pozisyonunuzu aldığınız an yemekten hemen sonra yaptığınızda reflü gibi rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Ramazan'dan sonra kimse istemiyordur bir sağlık probleminin kendisinde devamlı kalmasını. Bu yüzden en önemli şey bence 1 saat ya da 1,5 saat sonra yatmak.
Uyumak lazım değil mi? Bir saat, 1,5 saat sonra.
Evet. Yani bu daha da geç olabilir tabii ama daha erken olmamalı.
Evet. Evet. Şimdi en çok konuşulan, en çok tartışılan konulardan bir tanesi de Ramazan'da şu. Özellikle kronik hastalığı olanlar oruç tutabilir mi? Şeker hastası, tansiyon hastası, kalp hastası gibi.
Evet. Hı hı.
Bunlar tutabilir mi? Tutabilirlerse nasıl tutabilirler? Bu konuyla ilgili olarak siz diyetisyen olarak neler söylemek istersiniz?
Şöyle bana da çok gelen sorulardan biri de bu. Benim şekerim var ya da tansiyon hastasıyım, oruç tutayım mı tutmayayım mı? Bu sorunun cevabını evet ya da hayır diye yanıtlamıyorum hiçbir zaman. Kesinlikle eğer bir ilaç varsa ve bu ilacı yazan bir doktorunuz kesinlikle var. Doktorunuz dahilinde oruç tutmanızı öneriyorum. Ve hani bu sorunun cevabını ben evet hayır diye yanıtlamayıp hekiminizle konuşun. Hekiminiz uygun görür, takibinizi yapacaksa o zaman oruç tutun.
Hekime göre.
Oruç tuttuğunuz zaman da benimle birlikte beslenme programınızı düzenleyebiliriz şeklinde bilgi veriyorum.
Evet.
Ama bunu tabii ki hekime bırakmakta fayda var. Çünkü biz diyetisyenler ilaç takibi yapmıyoruz.
Evet. Doktor kontrolünde eğer doktor izin verirse ona göre orucunuzu tutabilirsiniz ya da tutamayabilirsiniz yani.
Evet. Ya ilacına ya da hastalığının seyrine uygunsa diyelim. İzin vermek değil ama seyrine uygunsa demek daha doğru.
Anladım. Evet. 30 günlük bir oruçtan sonra oruç bitiyor. Ne yapalım?
Evet.
Neler yapalım?
<laughs> Ramazan'dan sonra şöyle bir anda 3 öğüne 5 öğüne geçmek çok zor olacak aslında. Biz sağlıklı beslenmede 5 öğün 6 öğün öneririz. Şu an öğün sayımız sahur, iftar 2 öğün ve bir ara öğün öneriyoruz. Biliyorsunuz ki bir meyve tüketmelerini istiyoruz. Ama şimdi bir anda fazla öğüne geçmek sıkıntı olacağı için önce öğün sayılarını yavaş yavaş arttırmalarını öneriyorum. Yani sabah, öğlen, akşam yemeğiyle başlayıp daha sonra bu öğünleri ara öğün katmakta fayda var. Ama yine sabah kahvaltısında kahvaltıyla, öğlen akşam yemeklerini daha hafif, belki sebze yemeği olabilir. Ama kesinlikle önereceğim şu ki bir öğün mutlaka sebze olmalı.
Sebze yemeği.
Evet, 2 öğün et ya da 2 öğün kuru baklagil tüketmek çok ağır olacaktır. Ramazan ayından sonra biraz zorlanabilirler. Sebze tüketimini arttırmakta, salata tüketimini arttırmakta fayda var.
Peki Oruç tutmak bir diyet midir? Bir diyet yöntemi midir?
Hayır. Hayır değildir. Genelde gelen danışanlarımın çok sorduğu bir soru bu. Oruç tutacağım, Ramazan ayına girdim, kilo vereceğim diye düşünüyorlar ama ben Ramazan ayında danışanlarımda kilo verme oranını normal zamandan daha düşük görüyorum.
Evet.
Çünkü oruç tutmak bir diyet değil, bir zayıflama yöntemi değil. Kesinlikle amaç çok farklı. Bunu bir zayıflama yöntemi olarak görmek çok doğru değil.
Sağlıklı değil, evet.
Evet, zaten çok da kilo veri gerçekleşmiyor. Maksimum bir ay içerisinde 1 ya da 2 kilodan daha fazla olmayacaktır. Ama tekrar diyorum, oruç tutarak değil bu. Sadece sağlıklı beslenerek olabilecek bir şey.
Kimi vatandaşlar özellikle Ramazan ayında daha fazla kilo aldığını söylüyor.
Evet.
Yani Ramazan ayında daha mı fazla kilo alıyoruz? Bunun sebebi nedir sizce?
Ya bu kişiden
Hareketsizlikten mi kaynaklanıyor bir şey?
kişiye değişebilecek bir şey. Ramazan süresi boyunca oruç tutanlarda biliyorsunuz ki 16-17 saatlik bir açlık var. Metabolizma doğal olarak yavaşlıyor. Ve yavaşlayan metabolizmaya siz bir anda yüklenirseniz, daha fazla yiyecek verirseniz yavaşlayan metabolizmanın üstüne daha fazla enerji vermiş oluyorsunuz. Enerjiyi kişinin alması gerekenden daha fazla verdiğiniz takdirde kişinin kilo alması tabii ki söz konusu. Ama Ramazan süresi boyunca oruç tutanlar sağlıklı beslenmeyi, sağlıklı sahur, sağlıklı iftarı öğrenerek, yaparak bu süreci geçirdiklerinde bir kilo alımı gerçekleşmiyor. Bir mide problemleri gerçekleşmiyor.
Evet. Peki ülkemizde obezite son durumlarda nasıl? Obezite ile ilgili olarak genel Türkiye genelinde ve Esenyurt'ta, özellikle Esenyurt genelinde sizin çalıştığınız bölge Esenyurt olduğu için durum nasıl gözüküyor? Bununla ilgili bir mücadele söz konusu mu? Var mı?
Evet. Şu an zaten obezite için büyük çalışmalar var. Önceden ASM'lerde diyetisyen yokken şu an yeni bir çalışmalarımızdan biri de ASM'lere diyetisyen atamasını sağlamak.
Hı hı hı.
Devlet hastanelerindeki Esenyurt'ta devlet hastanesinde ya da özel hastanelerde göreceğiniz gibi diyetisyen mevcut. En az bir diyetisyene her hastanede ulaşabiliyorsunuz. Diyetisyen mezun sayısı da gün geçtikçe artıyor. Bu yüzden güzel çalışmalarımız var. Dernek olarak da güzel çalışmalarımız var aslında. İnsanların ulaşmasını sağlayacağımız bir halk sağlığı merkezlerimiz var. Halk sağlığından da çok güzel insanlar beslenme programlarını alabiliyorlar.
Evet.
Çok güzel beslenme eğitimlerini alabiliyorlar.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayınımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, diyetisyen Dilay Daraoğlu ile bugün Esenyurt Şehitler Parkı'nda sizlere sağlıklı beslenme ve Ramazan'ı konuştuk. Yarın tekrar Esenyurt'ta farklı bir noktada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. İyi iftarlar efendim.